Arkadaşlar bugün Granny oynuyoruz.
Dead Evet. Ver lan, sıra bendeydi.
Dur dur.
Zaten
Ben Granny'e yenileceğim. Ben Granny'e yenileceğim.
Nasıl uçacağız?
Gel lan. Gel lan Granny. Adamsın, gel lan. Gel lan.
Hadi geliyor. Buyurun. Bakın ya. Uy, dudusu, çu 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 çu. Ele sen de parmağını koy.
Oy 10 parmak. Tamam yeter yeter.
15 parmak olmuyorsun.
15 parmak evet. 14 parmak, ben bu parmağımı koymadım çünkü.
Şansa bir soru. Bilgisayardan mı oynuyoruz, tabletten mi, telefondan mı?
Evet, şunu düşürsene. Granny gelecek şimdi.
Hem de koşa koşa gelecek.
<laughs>
Gel adamsan gelirsin. Adamsan. Ben hiçbir şeyden korkmam. Gel hatta ben sadece duruyorum. Ha geliyor, harbi geliyor.
Şuraya koy ya. What the f***? Çıkıp geri geri.
Bunu gözüküyor.
<laughs> O don değil ki, o eteği. Etek de belli değil artık.
Seni çok korktum. Buradayım.
Ama o konuşuyor mu? Güncelleme gelmiş.
Can bıraktı.
Konuşuyor, güncelleme gelmiş. Ya ben altıma yatacağım ya. <laughs> Kimse yok değil mi?
Şu kapıyı.
Saçına bak. Bok gibi saçı var.
Kalk kalk. Neyse.
I see you, I see you, I see you. O, burası neresi lan?
Bilmiyorum.
Babaanne bizi buradan mı atmıştı? Nerede? Girelim bir. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Ben burada ne yapacağım? Nereye saklanabilirim ama buraya saklanabilirim. O gelecek ya şimdi. Burası bizi nasıl görünüyor? Bak görüyor musun? Açık bir de burası. Değil mi?
Evet ya.
Çok saçma değil mi?
Çok saçma. Çok. Gel aşağı intihar edelim. Ay gözüne bak.
Gördüm bizi.
Aa. Sıra bende.
Baba tekmesi attı. <laughs> Baba sopası attı bize.
Ben altıma ederim bu arada.
Ama yaş. Hangi 5 defa tıklıyoruz be? Değil mi?
Dayı 3.
Dayı 3. Dayı 3.
Dayı, dayı, dayı.
Dayı 3. Dayı dayı.
Ben bu noktalar ne ya? Ben koymadım bu arada.
Harbi.
Ben buraya gireceğim. Kapıyı açayım. Ses yapacağım.
Buraya da aşağı at.
Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir.
Beni görmesin.
Görmez. Lan kapat şurayı, kapat.
Kapat ve eğil. Kapat ve eğil. Kapat ve eğil. Seni asla göremez.
Aa, geliyor, geliyor. Ne yapacağım?
Yapıyor,
Kapat, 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 kapat.
eğil, eğil, eğil. Eğilirsen görmez.
Hı, bak dedim.
<laughs> Oo, o zaman içeri giriyor.
Bak dedim öyle yaparsan seni asla göremiyor. Öyle gözüküyor lan pençelerine bak. Hamsi.
<laughs>
Öyle böyle sıra
Day 4 yaptım sana.
Anne terliği vurdu.
Çığlıklara bak ya.
Türkiye'de ceza. Anne terliği.
Ali Baba yazıyordu ismimde. O benim abimin ismi bu arada.
Ali baba bu ne lan?
Abim oynuyor. O bu ne lan benim. Aa, o mesaj yazıyordu. Neyse boş ver hadi gir ya. Boş ver onu.
Ondan korkan onun gibi olsun. Başka söyleyeceğim yok yani. Ben sadece erkeğim. Erkekte hiçbir şeyden korkmaz. Değil mi? Çünkü Granny zannettim. Her yer kırılmış.
Granny ya. Biz kırdık. Adam sen gelirsin lan Granny. Pis babaanne.
Çöp. Çöp Granny.
İçeri girelim mi?
Nerede lan bu?
Bakalım tekrar. Aa, dolabın üzerine çıktık.
Biz orada.
Aa, yine aynı yerdeyiz.
Hayır hayır sadece şurada üzerinde. Sistemden atlarım ama.
Aa, dolabın üstündeymişiz.
Granny buradaydı en son.
Nerede?
Yani ondan nasıl geldi? Şu kapıdan girmedi mi? O kapıdan girdi sanki değil mi?
Dayı beşi de sen oyna bence. Sadece yatağını at.
Tele açtım.
Açma. Geliyoruz. I see you.
And see you.
You. A, A, E, A, E.
And see you.
O gelmez ki. Amına ki.
And
Aa.
me. Ne bakıyorsun lan? Ya bir kafa atar.
Tövbe.
Benim adım Tarık. Oye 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 oye.
Bu Ferit.
Ha, eşeğin de eşeği geldi.
Babaanne. Eşeğin de eşeği. Aa.
Bizi nasıl gördü lan?
Görebilir tabii insanın içeri.
Şimdi bize çok çok korkuyorum.
Babaanne ne oluyor? Babaanne ne yaptın babaanne? Babaanne.
Bana ya bayağı.
Sakın jumpscare atma yoksa altıma ederim. <laughs>
Ne yapıyorsun anne?
Bana mı bana mı?